Ethereum.
Evet hocam. 3100 desteği gitti.
Hı. Hatta bak çizgi kalmış orada. Hı. Bu dipleri dikkat edin. Orası kırıldığı anda satış gelir. Nereye kadar geldi? 2910 değil herhalde orası. 2883. Tabii. Ne? Bunlar gitti. Şimdi bir daha, bir daha deadly cross oldu. Ölümcül kesişme oldu. 20 günlük ortalama 50'yi tam yukarı kesiyordu. Gene döndü aşağıya. Şimdi bu da yataya sarabilir. Ama bu yatay alanda BTC gibi bir daha aşağı kopartırlarsa o zaman 2100'lerde bir dert var. 2111 tam oraya çakışıyor. Bu da 78.6'da tepiniyor. Bu büyük çıkışın. Yani burada yataya sardırıp da ondan sonra bir daha çakarlarsa aşağı 2100 cepte. 2111'i test etmeye geliyor. Tam komple bir cycle yaşadı demektir o zaman. Satışta mı? Satışta kardeşim. Şu anda satışta. Kusura bakmasın kimse bak. Bu dipleri birleştiren şey cart diye büyük bir mumla deliniyor. Burada arz talebi yeniyor kardeşim. Talebin üzerinden geçiyor arz. Kaçıyor. Niye kaçıyor? Vallahi bilmiyorum. Ama kaçıyor yani. Evet. Ne vardı başka? Başka da bir şey yok galiba.
Hocam gümüşle altın kaldı.
Altın mı var?
Altınla gümüş ikisi hocam en son.
Gümüş var mı burada? Yok, yazmamışsınız.